Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. <laughs> Asansörde ayakkabımı giyiyorum. Yusuf Selim'den ancak kurtulduk. Bugün buradaki son günümüz arkadaşlar. Onun için en son halletmemiz gereken şeyleri halledeceğiz. Hifa'yı da aldım yanıma. Dedim o da benimle beraber dolansın. Şimdi en son halledeceğimiz şeyler var. Öncelikle ilk durağımız A V M. A V M'mizde böyle el yapımı şeyler satıyorlar. Böyle bir stand kurmuşlar. Şöyle. Bunlar muhtemelen bir hayır işi içindir.
Anne değil mi?
Evet canım, gördüm. Gel.
Kendi elleriyle yaptıkları şeyler bile.
Evet.
Wow.
Onlar Hifacığım bir hayır işi içindir. Yani buradan satılan eşyalar şey hayırlı bir yere gidiyordur.
Aa,
Hı hı. Hifacığımın gönlünü yapamadık maalesef. Telefon alacaktık. Telefonuna kap alacaktık. Burada kalmamış onlardan. Şimdi Hifa yedide sinemasına girmek istedi. Oraya giriyoruz. Sonra da herhalde Hifa'yı eve bırakır. Sonra ben devam ederim. Çünkü dışarısı çok sıcak ve Hifa söylenmeye başladı bile. Hadi gel bakalım, yürü.
en sevdiğim yer.
Hadi gel. Bugün senin gönlünü yapalım. Yusuf Selim olunca maalesef gelemiyoruz böyle yerlere.
Anne.
Onun için ya binmek istemiyor ya beni bırakmak istemiyor. Hifa ile hiç tek başımıza böyle bir şey yapamadık maalesef. Şimdi o çocuğumun da gönlünü yapalım. Sonra onu eve bırakırım. Ve ben çarşının içindeki işlerimi halletmeye gideceğim. Hadi seç bakalım bir tanesini.
Sen hangisini isterdin?
Benim için fark etmez.
Şunu.
Emin misin?
Eminim.
İyi, hadi o olsun.
O macera şey değil mi?
Evet, macera, biraz da korku var.
Ne?
Biraz da korku var. Korkuyor musun?
Ben korkuyorsam
Korkabilir. Bence sadece macera olan bir şeye binelim.
O zaman Snow Ride'a binebilirsin. Cennet trenine binebilirsin.
um, dedemle, şuna dedemle binmiştim.
Cennet treni olsun bu sefer. Tamam, onun bir üstündekine binelim.
Buna.
Hı hı.
Şuna binelim mi?
Tam o da olur.
O da korku. Onda da var.
Tamam.
Neyse artık.
Annem ya zaten yanımda.
O kadarcık olacak galiba. Hadi bakalım, başlıyor.
Evet, çarşının içerisindeyiz şimdi. Aslında Hifa'yı eve bırakacaktım ama maalesef terzim yerinde yoktu. Hifa'yı da yanıma aldım. Tut elimi kızım. Karşıya geçelim şuradan. Evet. Gencecik insanların dilenmesi. Allah'ım sen büyüksün. Geç bakalım. Şöyle. Gel bakayım Hifa. Evet. Şimdi de sokakları karıştırdım sanırım. Normal her zamanki girdiğin yerden girmezsen böyle olur. Heh. Vallahi buldum. Evet. Selamün aleyküm.
Aleykümselam canım, hoş geldin.
Hoş bulduk abla. Şimdi Perdeci'deki işimizi hallettik. Devam ediyoruz. Halledebildiğimiz kadar inşallah işimizi halledelim. Size de böyle birazcık çarşımızın içini göstereyim. Bayağı da sıcak hava bugün.
Nereye arıyordum ki?
Bir baharatçı arıyordum Hifacım ama bulamadım. Hı hı. Benim değişmeyen züccaciyecim. Ama bu sefer uğrayamayacağım. Taşınmış olsaydım belki uğrardım ama daha şu anda pek uğrayamayacağım. Arkadaşlar biz hemen Hifa ile eve geldik. Ellerimdeki eşyalar o kadar ağırdı ki fazla çekemedim de çarşının içerisinde hemen işlerimizi hallettik, eve geldik. Duygu gelmiş, yani düğünü olan kuzenim gelmiş. Onlar da sağ olsunlar Adana'ya gidecekler şimdi, balayından döndüler. Adana'ya gidecekler, Adana'da yaşayacaklar. Oraya gideceklermiş. Onlar da benimle vedalaşmaya geldiler. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Şimdi ben de baklava getirmişler. Onları ikram edeceğim. Annem çay koymuş, hemen onları da demledim. Hazırladım. Şimdi içeriye onların yanına geçeceğim. Şöyle. İçeride sohbet koyu.
Şöyle çatal alayım. <clears throat> Hayır, bu dondurma da nasıl alınıyor hiç bilmiyorum. Şöyle keseyim tekrar. Biraz şekli şemali kötü oldu ama. Şöyle. Dondurma mücadelesi var burada şu anda. Neyse, sonrakiler çabuk çabuk oluyor. Hı. Şöyle göstereyim sizlere. Şu buzdolabına koyup geliyorum. Buzluğa. Hadi hemen bir de çayları koyup içeriye gidelim. Bu benim olsun.
Ben geçen gün gördüm onu şeyde, e, caddenin içinde.
Yani gerçekten insan Türkiye'de olduğunu unutuyorum.
Bir tane değil ama.
Herkesi başörtülü koy, görüyorsun ya, bazen bir şaşırıyorum yani.
Ne zamandır denk getirmeye çalışıyorum.
Ka- kaç tane?
Bir Halkapınar yazısı bir türlü denk gelmedi.
Ne oldu anneciğim? Hayır, arkana yaslan bak, dede birden fren yapar, buraya kafanı çarparsın.
Ben de arkama yaslanıyorum.
Hayır. Ya da şuraya yan koltuğa otur.
Yani yemin ediyorum ki şu inşaat yeri şuraya, şu
Teşekkür ederim.
Anne, anne.
değil miydi?
Halkapınar on kilometre diyor.
Yok. Tam köyün başlangıcında.
Şu malzemeleri satan yer şuraya.
İyi. Onlar sevdiler annene de biz,
Yok ya.
Bakın şuraya yandı
yani ben hiç sevmedim.
Yeter Emir, yandı, yeter, şekerin yandı.
bile.
Fatih ateş yanıyor mu?
Asıl böyle olur.
Çekil bak dizine niye ateş cımkır ha.
Yanmış yanmış o.
Allah! Bir daha bu
Yedin mi?
Sen de mi?
fasulyeyi istemiyorum. Dur. Ben bunu nasıl vereceğim? Ağzını yıka.
Afiyet olsun. Hadi höpürdetin siz onu.
En pis ya.
Ben bir de size çikolatalı süt getirdim.
Onları atma bak şeyin içine.
Sen seven mi?
Tamam Hifa yanıyor.
Ay ayağım kaydı.
Bak nasıl gözleri parladı çocuğun. Yemez onu Esma.
O yeter, bir daha sokma ateşe. İyi tamam.
Alın size közde marshmallow.
O yok, o közde değil o. <laughs> Ateşte marshmallow olmuş biraz. Birazcık daha iyi değil mi?
Evet birazcık daha istiyor.
Dur az arkadan tut oğlum çöpü.
Gösteriyor, çekiyor.
<laughs> Anneanne tadı.
O evvelden de marshmallow diyormuş. Bu diyor yeterli diyor. Azıcık daha sok bu yeterli diyor.
Buradan çıkan şey zaten.
Sokarken bunu çıkarıyor.
<laughs> Ama acı oluyor da ondan.
Onu
Aslında şu an onlar sadece heves ettikleri için ateşe sokuyorlar.
Hifa at onu, yandıysa yeniden bir daha yap boncuğum.
onları çi- atmanın altına atma.
Şuraya at bak bak. Çöpe çöpe.
Şurada çöp var bak. Çöpe. Yok, sana çöpe gerek yok.
Orası duman olur ama iyi olmaz.
Olsun olsun.
Anneannem sağ olsun böyle bana fasulye denelemiş ve böyle ayıtlamış.
Zaten.
Hemen eve gidince pişirebilirim ya da bakarım eğer fazla olursa birazını da buzluğa atabilirim. Ama şimdi bunu yemesi, hele de yufkaya dürünüp yemesi ne kadar güzel olur. Sağ olsun.
Kendi yaptıkları şeyler falan.
Hmm, nerede?
Anne kermes gibi şu ilk girişe kurmuşlar.
Şimdi.
Hey şimdi iki gündür var. Ben dün gittiğimde de gördüydüm. Bugün İfa'yla gidince de gördük.
E şu o zaman baharatlarını koyuyorlar. Ay şimdi.
Polat mıydı anne soyadları?
He. Ha, hoş.
Annemin korona zamanında ölen halası.
Dök dök dök. Şu çamlara da dök. Süper. Oradaki daha yakın.
Evet. Ne oğlum be?
Hifa öyle dolmaz ama. Çok ağırsa o zaman.
Çok az.
Öyle dolmaz.
Biraz bu yana çek de.
Tam.
Bir altıncı ayda, altıncı ayın sonuydu halam, yedinci ayın ortasıydı babam.
Ee, iki hafta sonra da işte Sommerferien başlayacaktı. Tam yedinci ayın ortasıydı. Ne güzel olmuş ama mezarları.
Şabanoğlu, Şabanoğlu, Şabanoğlu. Dört tane.
Ee.
Avni Mehmet, Kubilay, Avni.
Kubilay, Şabanoğlu.
Hepsi. Öyle işte.
Değiştirmekten ziyade bir geldiğimizde hiç kimin mezarı kimin hiç belli değildi.
Kızım şöyle şuraya şuraya araya bir tane mezar geliyordu mesela.
O ondan değil. Hep kalabalıklaştı gittikçe de çoğaldı.
Aynen. Aynen.
Hep belirginlendi.
Önceden bu
Bu tarafta
Ne?
taraflarda kimse
kalan olmadı. Hep öbür tarafa
Hep
yoktu.
gidiyor.
bu tarafa geldiler. Kim kaldı? Baban gilden işte hepsi gitti.
Ee,
Bizimkiler arka arka.
Bu ne çocuk mu?
ee.
Bak şu çocuk hep ha. Bak küçücük.
Nerede?
Bak.
Bak bak.
Anneannenin gösterdiği yere bak.
Bak. Bak tamam mı? Gel bak. Şuradan gidelim de.
Oradan geçme bak suyun üstüne mezarın üzerine gidiyorsun. Er Yıldız diyor.
Altıncı ayın yirmi yedisi doğduğu günde ölmüş.
iki bin sekiz. Evet.
İşte bilmiyorum da mezarlar.
Boğazımda bir düğüm. Köyümüzün mezarlığı. Vedamızı ettik, gidiyoruz arkadaşlar. Annemin anneannesi bana hep sürmeli Hülya'm derdi. Benim iki tane anneannem olduğu için ben sürekli ikisine de anneanne derdim. İkisi de bana bakardı, onun için onunla da gözlüklü anneannem kalmıştı. Benden sonra da bütün gelen doğan çocuklar hep ona gözlüklü anneanne, gözlüklü babaanne derlerdi.
He.
Oncacık değil mi?
Evet. Hatta taşın üstüne de şey koymuşlar.
Ne?
Bize havladı anne.
Hmm.
Ne koymuşlar da?
Ee, ocakta şeyin üstündeymişmiş ya. Yanında bir yerde değil, o taşın üstünde demişim. Ona ayrı bir bir yer var.
E, tüpün geçtiği yer işte de.
Orası işte de yani onu öyle bırakıp o yan tarafa bir masa koyup onun üstüne.
Ora bize yetiyordu da.
Biz geldik. Kuzum. Ee,
Sallanırken kustu.
sallanırken mi kustu?
O çocuğu çırılçıplak aldın geldin, hiç alışkın değil çocuğu.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş. Evet arkadaşlar, Ereğli'de, yani Konya Ereğli'deki tatilimizin son gününde böyle geçirdik. Akşam mezarlıktan geldikten sonra çay demlemiş yengem sağ olsun, çay içtik. Teyzemler kendi bahçelerinden geldiler. Yani bayağı güzel bir ortam oldu. Demin vedalaşırken çocuklar bayağı güzel vedalaştılar. Yusuf Selim arabada uyuyakaldı. Onu hemen yerine yatırdık. Şimdi benim hemen valiz hazırlamam lazım. Biraz geç kaldım valiz hazırlamaya. Bugün babamla biraz alışveriş yaptık. İnşallah Almanya'ya vardığımda sizlere göstermek istiyorum. <clears throat> Gösterebilirim. İmkanım olur. Sizlere burada neler aldığımı. Bu sene normalde çok alışveriş <laughs> yapardım ama bu sene fazla alışveriş yapmadım. Çünkü biliyorsunuz taşınma öncesi. Yani çok da mantıklı olmazdı. Yani öyle. Şimdi valiz hazırlayacağım. Yarın da sabah saat ona doğru falan kalk kalkar kahvaltımızı yapar. Ondan sonra da yola çıkarız. Yani bir tatilin sonuna geldik. Öyle arkadaşlar, insan giderken her seferinde bir üzülüyor. Demin Hifa diyor keşke birazcık daha fazla kalsaydık. Ben de dedim annem iki haftada kalsak, bir ayda kalsak, iki ayda kalsak, her zaman üzülüyor insan giderken. Gerçekten öyle oluyor. Yani gurbetçi olmanın da kötü yanlarından bir tanesi maalesef bu. Yani bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı geceler.